Bak bu ayrı bir şey.
Bu yeni bir haber ama. Şu an yeni bir haber.
Ha, bunu da söyleyeyim yani. Ha, bunu da söyleyeyim.
Levent abi diyor ki Saadettin Saran aday olmasa daha iyi.
Bak şimdi.
Aziz Yıldırım çıkacak diyor.
Aynen öyle. Ama dur bak şimdi. Step by step gidelim. Aziz Başkan çıkmadı velev ki. Çıkacak. Çıkmadı.
Ama Levent abi.
Ali Başkan dedi ki ben de adayım Eylül'de. Şimdi Saadettin Bey geçen seçim çekilmişti Ali Bey lehine.
Aynen.
Şimdi artık o değil. Eylül ayında kongrede aday. Doğru mu?
Aynen.
Çekilemez artık.
Çekilemez.
Heh. Çekilemez. İkisi beraber girdi. Ali Aziz Başkan da girmedi. Hakan Bilal Kutlualp aday mı? Aday.
Aday.
Mahmut Uslu aday mı?
Adayım dedi.
Aday. Dördü beraber seçime girdi. Kim kazanır?
Ali Koç kazanır. Bence.
Size de soruyorum. Heh. Peki. Saadettin Bey aday. Saadettin Bey aday. Ali Başkan aday. Gürkan'cığım, Saadettin Bey aday. Ali Başkan aday. Aziz Yıldırım dedi ki geldim çocuklar için. Hem de Fenerbahçe için. Bütün Fenerbahçe için geldim dedi. Kim kazanır?
Yani o zaman işler değişir.
Söyle.
Aziz Başkan var abi orada.
Heh. Aziz Başkan bu sefer karşısına kim çıkarsa çıksın kazanır.
Aziz Başkan var abi onun. Abi onun ağırlığı başka bir ağırlık.
Tamam mı? Bak anlatayım abi, ben anlatıyorum. Bak ama peki Ali Başkan da kafası attı. Dedi ki ben yokum. Aziz Başkan aday mı? Saadettin Saran aday diye.
Tabii ki.
Hakan Bilal Kutlualp aday olarak çıkar mı Aziz Başkan'ın çıktığı yerde?
Çıkmaz.
Çıkmaz. Mahmut Uslu çıkar mı?
Çıkmaz.
Çıkmaz.
Hayatta çıkmaz.
Başka Aziz Bey'e yakın taraftan kimse çıkar mı? Çıkmaz.
Çıkmaz.
Doğru mu?
İmkansız.
Heh. Şimdi Ali Bey'e yakın birisi de aday çıktı. Ona da derler ki ya Ali Başkan çekildi, senin de bir kıymeti harbiyen yok. Saadettin Saran karşısında Aziz Yıldırım, kim kazanır?
Aziz Yıldırım uzak ara kazanır. Uzak ara. Saadettin Saran'a karşı uzak ara kazanır. Ali Koç'a karşı bence gene bir mücadele olur ama gene kazanır. Aziz Yıldırım kazanır bence. Benim şeyim, görüşüm.
Bakalım, bak ben burada sizle beyin jimnastiği yaptım.
Levent abi.